Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile Karesi Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenen 64. Geleneksel Kurtdereli Mehmet Pehlivan Yağlı Güreşlerinde 3 gün boyunca 76'sı baş pehlivan olmak üzere 1711 güreşçi kol bağladı. Rakibi Erkan Taş'ı kısa sürede tuş eden Enes Doğan, 64. Geleneksel Kurtdereli Mehmet Pehlivan Yağlı Güreşleri baş pehlivanlığını kazanarak altın kemerin sahibi oldu.
O kuş bu antrenör bölümüne getir. Antrenör. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın Er Meydanımızda.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız, aynı zamanda Güreş Düzenleri Belediye Başkanımız, Sana demedim. Balıkesir Belediye Başkanımız Doğan geliyor. İsmail Koç, Cengizhan Şimşek ile.
Evet.
Toz koparan ayak, deste küçük, deste orta, deste büyük boy pehlivanlarımız çok acele pehlivan giriş.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'la birlikte inandık. 3 aydır mücadele ediyoruz güreşler için. Daha iyi olması için. Bu güreşi Karesi, Balıkesir, bütün Türkiye hak ediyor. Türkiye'nin en önemli güreşlerinden biri. Tüm hemşehrilerimize hayırlı seyirler diliyoruz.
Burası tabii Türkiye'nin güreş anlamında merkezlerinden bir tanesi. Bu sene çok daha güzel bir güreş izleyeceğimize inanıyorum. Milyonlarca izleyen de şu anda gözleri bu meydanda, Balıkesir'de.
Kurtdere güreşlerine geldik. Çok güzel bir organizasyon. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Akın'ı tebrik ediyorum.
Güreş sahasına da mümkün olduğunca erken geldik ki bu coşkuyu yaşayalım. Hep anlatıyorlardı. Kurtdere çok güzel geçiyor. Seyircisi de çok güzel diye. Bunu da burada yaşıyoruz şu anda.
Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız bu konuda çok destek verdi. Burası çok büyük bir organizasyon. Bugün bizim toyumuz, bugün bizim düğünümüz. Bu konuda tekrar tekrar Ahmet Başkanıma ve Mesut Başkanıma çok çok teşekkür ederim.
Vallahi ben 80 yıldan beri geliyorum. Hele bu sene daha tertipli yani.
Atasporumuza sahip çıkıyoruz. Herkesin bu atasporuna sahip çıkması gerekir. Başkanımız bayağı uğraşmış, bayağı emek vermişler.
Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşleri gerçekten Türkiye'nin en önemli güreşlerinden biri.
Kurtdereli Mehmet Pehlivan üstadımız. Onun şanına yakışır da güreşler yapmaya çalışıyoruz yıllardır, senelerdir zaten. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Çok güzel, çok güzel. Geçen yıllardan daha güzel.
Güreşçi sayısı da dün 1600-1700'ün üzerinde bir rakamla telaffuz ettiler. Bu da çok güzel demektir yani. Bir rekordur yani. Bu Balıkesir için Gurur duyulacak bir şey. Demek ki belediye başkanı buranın hakkını veriyor. Vermiş ki bu kadar bu insanlar buraya gelmiş, bu kadar pehlivan müsabakalara katılmış. Çalışmalarında da kendisine başarılar diliyorum. Bir Edirneli olarak.
Ahmet Akın'a başarı diliyorum ve eline gelen ne gerekiyorsa yapmış. Yani hiçbir şey eksik değil. Gayet güzel olmuş, her şey güzel. Yani Allah onu utandırmasın. Aynı bu şekilde devam etsin. Başarı diliyorum kendisine.
İlk defa yağlı güreş izlemeye geldim. Güzel, güzel bir ortam var şu an, mutluyum. Ambiyans olarak gerçekten güzel. Geleneksel sporumuz zaten. Bunu insanlar da zaten severek izliyorlar.
3 gündür süren bu müsabakalarda er meydanımız tıklım tıklım.
Deste küçük boyda yarı final.
Pehlivanlar şehri Balıkesir'de nice şampiyonlar, nice baş pehlivanlar çıkartmak en büyük hayallerimden, isteklerimden bir tanesi.
Ebul Faruk Çakır, Antalya Korkuteli Küçükyurt. Sakarya,
Atasporumuzu ileriye çıkartmak, yukarıya çıkartmak için kesinlikle kararlıyız.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur
Da şöyle coşkuyla alkışlıyoruz.
Allah'ıma şükürler olsun. Ben bu sahaya 13 yaşında ayak bastım. Kurtdereli sahasına. Çok teşekkür ederim Balıkesirlilerin hepsinin. Bu sene de ayrı bir havası vardı buranın. Başkanımıza çok teşekkür ederim. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımıza.